Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün TYT'deki süre sorununu kökten çözüyoruz. Bundan sonrasında TYT'de süre sorunu yaşamayacaksın. Yetiştiremezlik diye bir şey olmayacak. Ben kendim TYT'yi yarım saat erken bitirmiştim. TYT'yi nasıl daha erken bitirebiliriz? Süre sorununu nasıl aşabiliriz? Bunların hadi detayına inelim. 3 maddede sizlere her şeyi özetleyeceğim. Öncelikle lütfen şunu hatırlayalım. Burada AYT ve TYT aslında birbirine yakın gibi gelse de ya gün sonunda oturup yine matematik çözüyoruz, fen çözüyoruz, işte sosyal çözüyoruz gibi gözükse de aslında birbirinden tamamen farklı sınavlar. AYT'de senin bir şeyi ne kadar iyi bildiğini biraz daha ölçerken TYT'de aslında burada bilgiden ziyade senin yeteneğini, süreyi kullanmanı, stres yönetimini, bunların hepsini ölçen bir sınav TYT burada. Aslında daha farklı buradaki şeyler. Birinde aslında alan yeterlilik testi, öteki temel yeterlilik testi. Aslında isimlerden bile nasıl bir şey olduğunu burada ayırt edebilirsiniz değerli arkadaşlar. Burada TYT'de önemli olan bu süreyi dikkatli bir şekilde kullanmak, stresinizi kontrol etmek ve hızlı bir şekilde bu soruların içinden çıkmak. Yoksa süre sınırlı olmadığı zaman TYT'yi herkes yapar. Herkes yapar. Burada soruların zorluğu değil, önemli olan burada bu süreyi kullanabilmek, buradaki başarı. O yüzden şimdi 3 madde içerisinde sizlerle gelin bu TYT işini çözelim. Kendi uyguladığım metotlardan bahsedeceğim demiştim. Birincisi, konfor alanınızdan çıkın lütfen. Burada neler yapabilirsiniz? Lütfen kendinize sanki gerçek sınava girecekmiş gibi hazırlamaya başlayabilirsiniz değerli arkadaşlar burada. Ben size diyorum ki sürekli her hafta tabii kurumda denemeye girin, şöyle yapın. Şu an için bunları söylemiyorum. Ama gün sonunda siz bu sınava ÖSYM'nin hazırladığı bir sınava gireceksiniz. Dışarıda gireceksiniz. Kimse size evinizde ya hadi Oğuz çöz bakalım şu sınavı. Aa, işte kaç net yaparsan demeyecek burada. Gideceksiniz dışarıda bunu çözeceksiniz. Büyük bir stres de olacak. Burada bu stresin yönetimi de çok önemli olacak. Peki bu konfor alanımızdan çıkmak için ne yapmalıyız? Burada senin dışarıda gelen deneme netinle evde gelen deneme netinin farklı olması sebebi de aslında bu konfor alanı. Burada konfor alanından çıkmak için kendinizi sınav anındaymış gibi, sanki gerçek sınavı çözüyormuşsunuz gibi hazırlamaktır arkadaşlar. Burada neler yapabilirsiniz? Ben kendim optik form çıktısı almıştım bir sürü. Optik formlarla birlikte TYT denemesini çözüyordum. O soruları normal işaretliyordum. Çünkü aynı zamanda sizin 165 dakikanız var. Evet. Ama siz aslında o 165 dakikayı sınavı çözerken 5 dakika gibi bir sürede sizin sınavı çözerken o optik forma işaretlemelerinize gidecek. O yüzden optik formda çözebilirsiniz. Sanki gerçek sınav çözüyormuşsunuz gibi. Aynı zamanda YouTube'da gerçek sınav anı simülasyonları var. Bunları açıp işte dış sesler geliyor, birisi burnunu çekiyor. Böyle bir arkaya bir ses açıp bu şekilde deneme çözebilirsiniz evde çözerken. Bu sayede ne olur? Yani dışarıdan bir ses geldiği zaman senin yine odaklanabilmen lazım. Evde çözerken hiçbir dışarıdan uyaran yok. Konsantre olup güzel bir şekilde çözebiliyorsun. Ama dışarıdayken birisi burnunu çekiyor, birisi masayı sallıyor, silgi sesi geliyor, şeker kıtlatıyor. Çok fazla burada dış etken var. O yüzden sen eğer evde de bu şekilde çözmeye alışırsan dışarıda da bir problem yaşamazsın. Konfor alanından çıkmış olursun.
Burada aynı madde içerisinde söyleyeceğim son şey de dışarıda kurumlarda bu denemelere girmek. Sadece lütfen kendi evinizde çözmeyin. Eğer okuldaysanız zaten okulda, işte kursunuzda, dershanenizde yapıyorlardır. Ama mezun bir öğrencisiniz, lütfen sadece evde yapmayın. Şu an için belki gerekli değil ama özellikle Ocak, Şubat bu aylardan sonra dışarıda bir kurumda denemelere girmeye başlayın lütfen. Bu dışarıda girmek sizi çokça geliştirecektir. Ama deneme kulübü için sadece üye oluyorsanız bir kuruma, burada lütfen yaptıkları denemeleri sorun. Çünkü bazen çok dandirik yayınlar yapıyorlar ve o dandirik yayınlar sizin gerçekten vaktinizi çalıyor. İsmini hiç bilmediğiniz yayınlar varsa o deneme listesinde lütfen o kuruma gitmeyin. Evde çözün daha iyi. Ama eğer ismini bildiğiniz iyi, sağlam, kaliteli yayınlar varsa o kuruma gidip orada farklı sınavlarda çözebilirsiniz. Çok iyi olur. Dışarıda denemeleri çözmek önemli. İkinci söyleyeceğim şey ise burada yetişmemenin nedenlerinden birisi de burada senin kısa saatler içerisinde çalışıyor olman. Çünkü bir TYT sınavı 2 saat 45 dakika, bir AYT sınavı 3 saat ve sen sınav anındayken aslında gideceksin sınav yerine, oturacaksın, o 15 dakika öncesinden alana girmen lazım. Bir 15 dakikada bir şeyler anlatıyor orada gözetmenlerse. Yani yarım saat öncesinde oturuyorsun, bir de 3 saat sınavı çözüyorsun. 3,5 saat yani senin masa başından kalkmadan oturabiliyor olman lazım. Veyahut da orada yani en azından bir 2,5-3 saat bir alışkanlığınız olursa arkadaşlar çok rahat edersiniz. Bizim aynı zamanda da dikkat hatalarınız azalır. Neden diyeceksiniz? Bizim bir hocamız vardı. Sürekli bizim kafamıza vura vura artık şey derdi. 3 saat çalışacaksınız, 3 saat çalışacaksınız, en az 3 saat çalışacaksınız. Ben derdim ki hocam ben yani 3 saat filmi izleyemiyorum ki kalkmadan nasıl ders çalışayım diyordum. Ama ne yaptım ben? Günden güne işte 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika arttıra arttıra çalışma saatimi her oturduğumda, ki saatten bahsediyorum bu arada. Her oturduğumda biraz daha fazla masa başında kalmaya çalışarak bu saatimi arttırdım. Ve 3 saate geldiğimde neyi fark ettim? Ben önceden 1 saat 1 saat çalışıyordum. Sonrasında 1,5 saate çıkarttım. Arttırdıkça aslında odağımın, konsantrasyonumun da arttığını ve ders çalışırken aldığım verimin de arttığını fark ettim. Çünkü daha derinlemesine inebiliyordum. Çünkü bir saat geçiyordu. Ben tam içine girdim, tam öğreniyorum derken bir anda molaya çıkıyordum. Artık bu olmuyordu ve denemedeyken de işte 2 saat, 3 saat masa başına kalıp soru çözmeye alışkın olduğumdan dolayı dikkatim dağılmıyordu. Öteki türlü ne oluyor? 1 saat geçip sen eğer mola veriyorsan deneme sırasında ilk 1 saat geçiyor. Sen Türkçeyi çözüyorsun, sosyal çözüyorsun, matematiğe geçiyorsun. Hop beynin dağılıyor artık. Diyor ki Oğuz sen mola vermelisin. Çok çalıştın artık. Bir 5 dakika bir hava al. Bir 10 dakika bir kahve iç. Sana bunu söylüyor beynin. Sen orada hala çözmeye devam ederken ne oluyor? Yavaşlıyorsun. Dikkat hatası yapmaya başlıyorsun. İşlem hatası yapmaya başlıyorsun. Ve orada sınavın kötü geliyor. Denemede netin düşüyor. Branş denemesinde yüksekken genel denemede daha düşük gelmesinin sebeplerinden birisi de budur mesela. O yüzden çalışma saatinizi arttırın. Dikkat hatalarınız da azalır, netleriniz de artar. Üçüncü söyleyeceğim çok önemli şey ise lütfen sorulara çok vakit ayırmayın.
Soruları bir okuyun. Okudun, anlamadıysan geçin. Zaman kaybetmeyin. Burada benim gözlemlediğim şey bu. Matematikte örneğin her soruya diyorsun ki 2 dakika ayıracağım ben, daha fazlasını ayırmayacağım. Tamam, yapıyorsun, yapıyorsun, yapıyorsun. Gidiyorsun sonra bir soruya 10 dakika veriyorsun. Bir soruya 7 dakika veriyorsun. Bir soruya 7 dakika verince ne oluyor? Diğer sorulara vereceğin süre kısalıyor. O yüzden arkadaşım soruyu bir kere okudun ya, ya da paragrafta da aynı şekilde. Bir soruya oturuyorsun, 6-7 dakika düşünüyorsun. Bu seni mahvediyor zaten. Soruları görememenin sebebi bu. Ben ne yapardım? Kendinize çimdik atın arkadaşlar bildiğiniz denemeyi çözerken. Ne yapın burada arkadaşlar? Lütfen denemeyi çözerken her bir soruya siz 2 dakikadan fazla vakit ayırıyorsanız orada problem olabilir. Tabii ki her soruyu 1 dakikada çözeceğiz diye bir şey yok. Kimi soruyu 1 dakikada çözeceksiniz, kimi soruyu 1 dakikanın altında çözeceksiniz, kimi soruyu 3 dakikada 4 dakikada çözeceksiniz. Ama burada önemli olan şey bu 3, 4, 5 dakikada çözeceğiniz soruları sona bırakabilmek. Başlangıçta mümkün olduğunca çok neti toparlamak ki bütün soruları görebilin. Sınavda yapabileceğiniz en yüksek neti yapın diye arkadaşlar burada. Peki ne yapacağız biz? Bir soruyu lütfen 2 defa okumamaya çalışın. Türkçe paragrafta bazen olabiliyor. Ya ilk seferde anladın ama tam emin değilsin. Tabii ki tekrar dön bak. Ama bir soruyu bir kere okudun, hiçbir şey anlamadıysan geç o soruyu. Veyahut da matematikte soruyu okudun, hiçbir şey çıkmıyor, tamam mı? Ya sen şıklardan deneyeceksin. Şıklardan deneyeceksen sakın uğraşma. Çünkü A, B, C, D diye başlıyorsun. E şıkkında olabilir o. Doğru cevap. O yüzden sakın şıklardan deneyeceğin bir soruyu hemen yapma. Sonraya bırak. Sonra tekrar dönersin. Sen eğer zaten hızlı, kolay yapabileceğin soruları önden bitirirsen bu sorularda ayıracak vaktin olur. Çok çok uzun bir soru gördün. Atla sonra bak. Veyahut da işte çok işlem yaptıracak sana, çok vakit kaybettirecek. Atla sonra yap. Burada lütfen arkadaşlar sizin vaktinizi çalacak sorulara kanmayın. Bunlar tuzak olarak koyuluyor kimi denemelerde. Öğrenci gelsin burada hani yapacağım zannet 5 dakika 10 dakika uğraşsın ki vakit kaybetsin. Lütfen bu tuzağa düşmeyin. TYT Matematik'te süre sorunu yaşayan öğrencilerimize, Türkçe'de süre sorunu yaşayan öğrencilerimize ben bu taktiği öneriyordum. Derecehocam öğrencilerimize. O taktik de şu arkadaşlar. Deneme çözerken normal bir süreniz olsun. Tabii ki süre tutup çözeceksiniz. O süreye göre yapacaksınız. O süre bittiğinde bir dakika bile uzatmadan kapatacaksınız. Beyninize onu yerleştireceksiniz. Aynı zamanda da her soruda da arkadaşlar ayrı bir süre tutun. Önünüzde bir kronometre bir şey olsun. Bas tuşa. Bakın 2 dakikaya geçti mi? Artık o soruyu direkt bırak. 3 dakika geçti mi o soruyu direkt. Türkçe'de mesela 2 dakika diyelim. Matematikte de 3 dakika diyelim. 3 dakika geçtiği anda o soruyu bırak diyordum. Niye? Bu bir alıştırma. Yani bunu 3 kere 5 kere yapacaksın ve artık ya bir süre soruya çok fazla vakit ayırmaya başladığını fark ettiğin anda o sorudan uzaklaşacaksın. Böyle taktiklerle bu tuzaklara düşmenizi, düşme oranlarınızı indirebilirsiniz. Bu sayede arkadaşlar sınavı yapabilirsiniz. Ben kendim sınavı bitirdiğimde yarım saat hala sürem vardı. Ne yaptım? Tabii ki boş sorularım vardı. Gittim o boş sorulara döndüm. Üstüne optikimi bir daha kontrol ettim. Fazla fazla vaktim kaldı arkadaşlar. Sizler de bu taktikleri uygularsanız süre sorununuz kalmaz. Bizden daha detaylı destek almak isterseniz derecehocam.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizim profesyonel koçlarımızdan birisini seçerek de çalışmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.